Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde KPSS anlatacağız sizlere. KPSS konusu anlatacağız. Önemli bazı konu başlıklarından bahsedeceğiz. Bu videomuzdaki konu başlığımız var. Onlardan önemli yerlerden size bahsedeceğiz biraz. Dersimize başlamadan önce videolarımızı beğenir, paylaşır, kanalımıza abone olursanız bize katkı sağlamış olursunuz arkadaşlar. Evet, KPSS'de ilk karşımıza çıkan konu, yani coğrafyanın ilk konusu coğrafi konum. Daha sonra Türkiye yer şekilleri var. Biz burada Türkiye'nin coğrafi konumu ve yer şekillerinden bahsedeceğiz. Başlayalım. Coğrafi konuma bakıyoruz önce arkadaşlar. Coğrafi konumu şöyle ifade ediyoruz. Coğrafi konum hem mutlak konum hem de göreceli konum olarak ifade edilir. Yani mutlak konum matematiksel konumu ifade ediyor. Diğer anlamıyla göreceli konumda özel konum olarak ifade edilen konumdur. Mutlak konuma baktığımız zaman mutlak konum şu. Mutlak konum Türkiye'nin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumunu ifade eder. Türkiye ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda yer alıyor. Bu Türkiye'nin bulunduğu yer nedir? Matematik konumdur, mutlak konumdur. Türkiye'nin Asya Avrupa arasında yer alması ve boğazlara göre, denizlere göre konumu, boğazlar ve yer şekilleri ile ilgili özellikler ise göreceli konumla ifade edilir. Burada karşımıza çıkacak sorularda dikkat etmemiz gereken şey ne? Onu ifade edelim. Türkiye'de kuzey-güney yönünde düzenli değişen özellikler mutlak konumla ifade edilir. Özel şeyler, yani Asya Avrupa arasında yer alması, işte yükselti, maden, bu tip şeyler yer şekillerine bağlı özellikler de göreceli konumla ifade edilir arkadaşlar. Sıcaklığın güneyden kuzeye azalması, gece gündüz süresi, denizlerin tuzluluk oranı, ışınların düşmesi, bakı, mevsimler, bunlar yarım küreye göre. Dolayısıyla bu mutlak konumla alakalı şeylerdir. Yine sıcaklığın batıdan doğuya doğru değişmesi, yer şekilleri, dağlar, denizler, komşular, boğazlar, madenlerle ilgili şeyler de göreceli konumla ifade edilir. Sıcaklık batıdan doğuya doğru azalır. Bu göreceli konum güneyden kuzeye doğru azalır. Bu da mutlak konumdur. Yani Antalya'nın sıcaklığının sürekli İstanbul'dan fazla olması ortalama sıcaklığının mutlak konumdur. Buna dikkat ediyoruz. Güney-kuzey yönlü düzenli değişim olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Burada yani kuzey-güney yönünde düzenli değişen özelliklerden bir tanesini örnek vermek istediğimizde tuzluluk mesela. Akdeniz'in tuzluluk oranının Karadeniz'den fazla olması mutlak konumdur.
Yine gündüz süresinin değişimi mutlak konumla ifade edilir. Dolayısıyla Türkiye'de 21 Haziran'da en uzun gündüz 21 Mart 23 Eylül'de eşit gece gündüz ve 21 Aralık'ta ise en kısa gündüz yaşanır. Gece gündüzün uzayıp kısalması, yani güneyden kuzeye artması veya azalması mutlak konumla alakalıdır. En uzun gündüzü Haziran'da yaşamamız 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yer aldığımız için mutlak konumla alakalıdır. Buna dikkat ediyoruz. Aynı anda farklı mevsim özellikleri özel konumdur. Ama 4 mevsim mutlak konumdur. Yani aynı anda Erzurum'daki, Rize'deki, Adana'daki koşulların, iklim koşullarının farklı olması özel konum ama 4 mevsim nedir arkadaşlar? 4 mevsimin yaşanması mutlak konumla ifade edilir. Evet, şöyle harita üzerinden bazı şeylere bakalım isterseniz. Burada Türkiye 26-45 doğu meridyenleri ile 36-42 kuzey paralel arasında yer alır. Bu mutlak konumdur. Yani Türkiye'nin doğusu ile batısı arasındaki zaman farkı, güney ile kuzey arasındaki kuş uçum mesafe, bunlar mutlak konumdur. Yani paralel, meridyen, enlem, boylam, saat, bunlar ulusal saat mutlak konumdur. Ama dağların uzantısı, komşularımız, bulunduğumuz yani komşularımıza göre konum, denizlerin konumu, üç tarafımız denizlerle çevrili olması, komşularımızın sınır uzunluğu, bunlar hep göreceli konumdur. Yani Orta Doğu'ya yakın olmak örneğin. Bu açıdan değerlendirilebilir. Yani böyle değerlendirilebilir. Bizim Orta Doğu'ya yakın olmamız, dolayısıyla Asya ile Avrupa arasında yer almamız enerji koridoru özelliğine sahip şu anda Türkiye. Doğudaki Hazar bölgesi ve Orta Doğu petrol ve doğal gazı batıya taşınırken Türkiye önemli bir güzergah durumunda. Bu da özel konumla ilgili. Peki şimdi karşımıza çıkacak önemli şeylerden bir tanesi de şu. Bu zaman zaman sınavlarda çıkıyor yine. Türkiye'nin bulunduğu yer itibariyle komşularıyla olan sınır kapıları da günceldir. Mülteci bakımından, ulaşım bakımından, ticari bakımından bilmemiz gerekiyor. En uzun kara sınırımız Suriye ile, dolayısıyla en fazla sınır kapısı da burada. Cilvegözü, Öncüpınar, İslahiye, yani Mürşitpınar ve diğerleri. Irak'la Habur sınır kapısı, İran'la Gürbulak özellikle, Gürcistan'la Sarp sınır kapısı, Türkgözü sınır kapısı, Yunanistan'la Uzunköprü, İpsala sınır kapısı, Pazarkule sınır kapısı, Bulgaristan'la Kapıkule, yani bunlar önemli. Hangi ülkeyle aramızda olduğunu bilmemiz lazım. Karşımıza sorularda çıkabilir. Videoyu durdurup siz tabii bunları ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, konumla ilgili, yani coğrafi konumla ilgili dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Yani mutlak konum sonucu karşımıza çıkabilir. Özel konum, göreceli konum sonucu karşımıza çıkabilir. Sınırlar karşımıza çıkabilir sınavlarda. Türkiye'nin konumu itibariyle enerji koridoru olma özelliği, bununla ilgili sorular karşımıza çıkabilir. O açıdan dikkat edelim. Peki. Şimdi bir ikinci başlığımıza bakalım biraz. Yani Türkiye'nin yer şekilleri. Burada genel bazı şeyleri yorumlayıp bilmemiz lazım. Türkiye'nin ortalama yükseltisi fazla, dağlık, engebeli. Batıdan doğuya doğru yükselti artar ve Türkiye'de dağlar doğu batı yönlü uzanır genelde. Dağların doğu batı yönlü uzanmasının nedeni ise Türkiye'nin güneyden ve kuzeyden farklı iki levhanın kuzey-güney yönlü baskı kurmasıyla oluşmuş Türkiye. Dolayısıyla bundan dolayı dağlar doğu batı yönlü uzanır. Yani Afrika ve Avrasya levhası baskı yapmış kuzey-güney yönlü. Türkiye'nin olduğu yer daha önce denizmiş jeolojik açıdan. Daha sonra da jeosenklinal alanı yani daha sonra kıvrılarak Türkiye oluşumu gerçekleşmiş bu şekilde. Dolayısıyla dağlar doğu batı yönlü uzanır. Bu genel özellikler bunlar. Dikkat etmemiz gereken ortalama yükselti fazla olduğu için şu beyaz gördüğünüz yerlerde ne görülebiliyor arkadaşlar? Buzul şekillerine rastlanabiliyor. Sorularda sıkça karşımıza çıkıyor. Dikkat edelim. Burada fiziki haritada renklendirme yöntemi bize zaten bilgi veriyor. Kahverengi yerler yüksek yerleri, yeşil yerler alçak yerleri gösterir. 0-500 arası yeşil, 500-1000 arası sarı, daha sonra 500, 1000-1500 turuncu ve kahverengi renkleri geliyor. Onu bilelim. Buradan yani anlayabiliriz haritadan. Yer şekilleri yorum yapabiliriz. Şimdi Türkiye'nin yer şekillerine baktığımız zaman genel olarak şöyle arkadaşlar. Şöyle ayırabiliriz. Dağlar, platolar, ovalar, yer şekilleri. Dağlar kıvrım dağ şeklinde oluşmuş, kırıklı dağ şeklinde, volkanik dağ şeklinde oluşmuştur. Platolar aşınım düzlüğüdür, tabaka düzlüğü platosudur, karstiktir ve lav örtüsü platosudur. Ovalar ise delta ovası, tektonik ova, karstik ova, taban seviyesi ovası olarak ifade edilir. Dolayısıyla burada şimdi nasıl soru karşımıza çıkabilir? Yani platonun nerede olduğu ile ilgili soru da karşımıza çıkabilir. Dağların oluşumunun özelliği, yani kıvrım mı, kırıklı mı, volkanik özellikte mi diye de karşımıza çıkabilir. Volkanik dağların yoğun olduğu bölge harita üzerinde sorulabilir. Kırıklı dağların olduğu bölge harita üzerinde yorumlatılabilir. Siz eğer kırıklı dağları ve volkanikleri öğrenirseniz gerisi nedir? Kıvrımdır. Kaz, Matra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe, Amanos dağları kırıklı. Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Erciyes, Melendiz, İç Anadolu'da volkanik. Nemrut, Süphan, Tendra, Karı Doğu Anadolu'da volkanik, Karacadağ Güneydoğu Anadolu.
Çukurova, Silifke, Balat, Menemen, Selçuk, Efes, Dikili, Çarşamba bunlar delta ovaları. Bir de karstik ovalar var Akdeniz'de. Batıda özellikle Batı Akdeniz'de. Muğla, Kestel, Elmalı, Avlan, Korkuteli, Acıpayam, Suğla, Tefenni, Gölhisar. Biz delta ovalarıyla karstik ovaları öğrenirsek zaten gerisi genelde nedir? Tektonik ovadır. Yani bu taktik olarak böyle öğrenebiliriz. Biraz harita üzerinde bakalım bunlara. Türkiye'de dağlar doğu batı yönlü uzandığını söylemiştik. Dolayısıyla haritada gördüğümüz gibi Kuzey Anadolu dağları, kıvrım özellikle, Toroslar kıvrım özellikle, batıdaki Kaz, Bantra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe kırıklı. Amanoslar kırıklı. İç Anadolu'da Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Erciyes, Melendiz volkanik bölge. Doğu Anadolu'da Nemrut, Süphan, Tendüre, Karbak. Burası Van Gölü'nün kuzey batı kesimi hemen hemen. Burada ise Tuz Gölü'nün güney doğu kesimi. Güneydoğu Anadolu'da Karacadağ, Ege'de Kula var. Evet, şöyle yorumda gelebilir. Dağlar kıyıya paralel, dağlar kıyıya paralel. Dolayısıyla burada da dağlar var. İç Anadolu etrafı çevrili. Dolayısıyla deniz etkisi iç kesimlere sokulamaz. Güneydoğu Anadolu burada Toros Dağları, Amanoslar var. Deniz etkisi iç kesimlere sokulamaz. Karasal iklim. Ve dolayısıyla hem yağış azalmış oluyor hem nem azalmış oluyor. Bu da karşımıza sorularda çıkabilir. Türkiye'de karasal iklim alanı daha geniş olmuş oluyor böylece. Evet. Yani kıvrım, kırıklı dağları, volkanikleri öğrenirsek diğeri kolay. Platolara baktığımızda platolarda şöyle. İç Anadolu'da Obruk, Cihanbeyli, Haymana, Bozok. Bunlar nedir? Tabaka düzlüğü platosu. Kars Ardahan platosu volkanik özelliğe sahip. Yükseltisi fazla. Ve Taşeli Teke karstik özelliğe sahip. Çatalca Kocaeli'de aşınım düzlüğüdür. Dolayısıyla bu platolar şöyle de karşımıza çıkabilir. Yorum. İç Anadolu'dakiler Güneydoğu Anadolu'da yine Şanlıurfa Antep platosu, İç Anadolu ile Ege arasında Yazılıkaya, Doğu Anadolu ile İç Anadolu arasında Uzun Yayla var. Bunlar genelde tahıl tarımı ve küçükbaş hayvancılık yapılıyor ekonomik faaliyet olarak. Çatalca Kocaeli nüfusun yoğun olduğu plato. Erzurum, Kars, Ardahan büyükbaş hayvancılığın yapıldığı, yükseltinin fazla olduğu, sıcaklık ortalamasının düşük olduğu ve sıcaklık farkının fazla olduğu plato. Taşeli Teke'de karstik tarımsal faaliyet kısıtlı. Dolayısıyla karstik şekillerin fazla olduğu plato diye karşımıza çıkabilir. Dikkat ediyoruz.
Evet, ova olarak bakmak istediğimizde bir de ovalara bakalım. Çukurova Delta, Silifke Delta, Çarşamba Delta, Bafra Delta Ovası. Burada Graben ovalarının devamında kıyıda Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat, ondan sonra Gediz'in oluşturduğu Menemen ve diğer kıyıdaki delta alanları, Meriç Deltası, bunlar da delta ovası özelliğine sahip arkadaşlar. Biz deltaları bilirsek gerisi kolay. Bir de neyi bileceğiz? Şu alandaki karstik ovaları bileceğiz. Karstik ovada kireçli kayaların olduğu yerlerde aşınmayla oluşan geniş düzlükler. Daha sonra üzerine alüvyonlar örtülüyor tabi. Nerede onlar da? Bu bölgede. Yani Acıpayam, Tefenni, Kestel, Korkuteli gibi karstik ovalar. Evet. Türkiye'de karstik arazinin en yaygın olduğu yer, burada karstik arazi, kireçli kayaların olduğu yerler Akdeniz'de daha fazla ve daireyle gösterdiğimiz yerde Türkiye'den fazla karstik ovaların olduğu alan. Ve jips dediğimiz diğer alçı taşının olduğu yerlerde yine haritada gösterilmiş, inceleyebilirsiniz haritayı da arkadaşlar. Devam edelim. Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla Türkiye'de buzul şekillerine rastlayabiliriz. Bu sorularda daha önceki yıllarda gelmiş. Kaçkarlar gibi, Buzuldağ, Cilo gibi, Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı gibi, Erciyes gibi, Aladağlar, Bolkar Dağları, Davraz, Dedegöl Dağları, Sultan Dağları, Uludağ, bunlar da arkadaşlar neye rastlıyoruz? Buzul şekillerine rastlıyoruz yüksek olduğu için. Yani Güneydoğu Anadolu'da yok. Marmara'da sadece Uludağ var. Ege'de yok. Yükselti az olduğu için buna dikkat ediyoruz. Evet. Devam edelim. Burada da arkadaşlar neyi öğreniyoruz? Türkiye'nin kıyı tiplerine baktığımız zaman Türkiye'de kıyı tipi olarak boyuna kıyı, dağların kıyıya paralel uzandığı yerlere boyuna kıyı diyoruz. Akdeniz ve Karadeniz'de. Eskiden akarsu vadilerin tektonik çökmeyle su altında kalması, deniz suyunun altında kalmasıyla ne oluşmuş? Riya kıyı. İstanbul, Çanakkale, Riya. Ege, dağlar kıyıya dik uzandığı için çökme var burada da yine. Enine kıyı. Dalmaçya kıyı, Antalya Kaş'ta, Fethiye içerisinde de Riya kıyı var. Boyuna kıyı olan yerlerde arkadaşlar ne fazla Türkiye'de? Falez oluşum fazladır. Buna da dikkat edelim. Yalıyar fazla yani. Evet, o da sorularda karşımıza çıkabilir. Yani Türkiye'de Haliç yok mesela. Haliç nedir? Okyanus kıyılarında olur. Evet, devam ettim. Türkiye'nin jeolojik açıdan özelliklerine baktığımız zaman karşımıza çıkacak şeylerden bir tanesi Türkiye'nin jeolojik geçmişiyle ilgili nelerdir? Özelliklerdir. Genç oluşumlu, daha çok 3. 4. jeolojik zamanda oluşumunu tamamlamış. Mesela Toros Dağları 3. jeolojik zamanda, İstanbul Çanakkale Boğazı 4. jeolojik zamanda ifade edilir. Dolayısıyla Türkiye genç oluşumlu, 3. 4. zamanda oluştuğu için Ve Türkiye'ye baktığımız zaman kırıklı yer yapısına sahip birinci derece deprem bölgesi Alp Himalaya kıvrım sistemi üzerinde yer alıyor. Genç kıvrım sistemi üzerinde. Ve Türkiye'de 3 önemli deprem kuşağı var. Birinci derece. Birisi Doğu Anadolu fay hattı. İkincisi nedir arkadaşlar? Kuzey Anadolu fay hattı. Üçüncüsü ise Batı Anadolu fay hattıdır. Burada soru tarzı hangi ilde deprem tehlikesi az diye karşınıza çıkabilir? Harita üzerinde de çıkabilir. Normal şekilde de çıkabilir. Ona dikkat edelim. Mardin çevresi, Mardin Nevşehir çevresi az. Konya, Karaman çevresi az. Ona dikkat ediyoruz. Deprem alanları aynı zamanda sıcak su kaynaklarının, jeotermal enerji kaynaklarının da olduğu yerlerdir. Dolayısıyla birbirine paralellik gösterir. Buna da dikkat edelim. Evet, deprem bölgelerini bilelim. Yani hangi illerde, Batı Anadolu'daki tüm illerde zaten var. En az olan illeri az çok bilelim. Yani İç Anadolu'daki Konya, Karaman çevresindeki iller, Mardin çevresindeki iller daha az olan yerler diyebiliriz. Evet, yer şekillerde böyle. Yani bilmemiz gereken şeyleri şöyle özetlemek istersek. Deprem alanlarını bilelim. Kıyı tiplerini bileceğiz. Türkiye'de nerelerde buzul aşınım şekiller olabilir? Yüksek yerler onları bileceğiz. Karstik arazi Türkiye'de nerede daha fazla onu bileceğiz. Yani Akdeniz. Buralarda nedir? Karstik arazinin olduğu yerlerde karstik ova var, mağara var, karstik şekiller var, kanyon vadiler. Bunlara dikkat ediyoruz. Daha sonra ovalardan delta ovalarını bileceğiz. Çukurova'yı, Bafra'yı, Çarşamba'yı, Silifke Ovası'nı, Balat'ı, Menemen'i bunları bileceğiz arkadaşlar. Platoları bileceğiz. Platolar, ekonomik faaliyetler burada. Onları da bilmemiz gerekiyor. Ve genel olarak dağların kırıklı mı, kıvrım mı, volkanik mi bunları az çok bilmemiz gerekiyor. Buna da dikkat ediyoruz ve bunların etkisi önemli arkadaşlar. Evet, buradaki tablo yine kıvrım kırıklı da. Biz burada daha çok volkanikle kırıklıları size verdik. Yani onları öğrendiğimizde diğerlerini daha kolay öğreniriz diye dikkat ediyoruz. Ve genel özellikler yine Türkiye ile ilgili. Jeolojik açıdan da dikkat edelim. Belki soru karşımıza çıkabilir. Türkiye Avrasya ve Afrika levhasının baskısıyla oluşuyor. Ve kırıklı yer yapısına sahip. Genç kıvrım sistemi içerisinde yer alıyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Sınır kapıları ve neye dikkat ediyoruz? Mutlak konum, göreceli konum. Yani dağlar, boğazlar, denizler, madenler gibi şeyler mutlak özel konum, göreceli konum. Saatle ilgili ulusal saat olabilir. Enlem, boylam ve düzenli değişen şeylerde mutlak konum diyebiliriz özetle. Evet, dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar. Bu kısımdan en az 3 tane soruyla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Evet, kolay gelsin arkadaşlar. İyi dersler diliyorum.